Çıkmadan önce neler yapmam gerekiyor? Reklama çıkmadan önce ürününüzün ve hizmetinizin iyi olması gerekiyor. Ürününüz ya da hizmetiniz iyi değilse ne yaparsanız yapın reklam işinize yaramayacaktır. Hatta tam tersi, reklam yap- yaptığınızda reklam sizin işinizi bitirip fişinizi çekecektir. O yüzden elde var bir, ürününüz iyi, hizmetinizin on numara olduğunu kabul ediyorum. Yine her zamanki gibi yalın ve sade bir anlatımla dört maddede reklama çıkmadan önce neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Peki reklama çıkmakla neyi kastediyoruz? Reklama çıkmakla aslında T V'yi, yani ulusalda bir reklam yapmaktan, e, söz ediyoruz. Kim ne derse desin, hani bugünlerde çokça dijital hayatımıza girdi ama kim ne derse desin hala mecranın kralı. Eğer büyük kitlelere ulaşmak, şöhret olmak istiyorsanız hala T V. Türkiye'de de çok izleniyor, dünyada da izleniyor. Sanıldığının aksine, e, televizyon krallığını vermiş değil. O yüzden T V'de bir kampanya, e, süreci başlamadan önce neler yapmanız gerekiyor? Bunu konuşacağız. Televizyonda bir reklam kampanyasına hazırlığı içerisindeyseniz bir, en önemlisi bulunurluk. Yani, e, sizi televizyon reklam filminizi izledim ve almaya, satın almaya karar verdim ki bu süreçler aslında bu kadar, e, kolay olmayabilir. Belki de ürününüzü birkaç kez görmüş olmam gerekiyor satın alma kararım için. E, neyse biz temel anlatımla devam edelim. Sizi, e, reklamınızı gördüm ve satın alma gereksinimi, merakım doğdu. Bunu kolaylıkla yapabilir miyim? Artık tabii şu anda gündemimiz çok fazla değişti. Ne oldu? Pandemi girdi hayatımıza. O yüzden bu bulunurluk unsurunu şöyle de açık, şöyle de düşünebiliriz. Ee, bilgisayar ortamında, yani online bir şekilde size kolaylıkla ulaşabiliyor biliyor muyum? Bunun için uygun aplikasyonlarınız, kullanıcı dostu uygulamalarınız var mı? Yani benim parmaklarımı çok fazla yormadan satın alma işlemini gerçekleştirebiliyor muyum? Bu süreçler nasıl ilerliyor? E, aplikasyonlarınız, web siteniz güzel çalışıyor mu? Gibi gibi gibi.
İkincisi, şirket iç yapınız buna hazır mı? Yani ne, neden bahsediyorum? Zaten pazarlama departmanınız yoğun bir şekilde, canhıraş bir şekilde bu sürecin içerisinde, başında, sonunda ve ortasında olacak. Ama ben bunu kastetmiyorum. Bütün departmanlarınız, finans departmanından tutun da, e, İ K departmanına ya da, e, müşteri ilişkileri servisine, teknik servise kadar bütün departmanlarınızın reklam sürecine hazır olup olmadığını bir kontrol etmeniz lazım. Çünkü sizi temin ederim çok, e, yanlış yerlere gitmediğiniz sürece, ki eminim, e, bütün reklam verenler bu süreçleri, e, bir takım proseslerden geçirip belli ajanslarla anlaşma yapıyorlar. O yüzden doğru gidecektir, işler yolunda gidecektir diye düşünüyorum. Geri dönüşünü alacaksınız. Yani buradaki soru şu olması lazım. Müşterime, e, şu anki mevcut müşterime hizmet ederken bir sorun yaşamıyorum. Ama iki katı müşteri gelse, üç katı müşteri gelse biz yine süreçleri tıkır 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 çalışabilir miyiz? Ki büyük ihtimalle, e, minimum iki katı size reklamın getirisi olacaktır. Üçüncüsü, reklamda süreklilik sağlayabilecek misiniz? Bu madde sadece, e, herhalde bizim ülkemizin sınırları içerisinde konuştuğumuz bir madde. E, çünkü reklamı özellikle ilk defa televizyona çıkanlar, ilk defa ulusalda kampanya yapan markalarımızın birçoğunda şuna rastladık. İşte bir kere çıkalım, bir gösterelim, ondan sonra bakarız. E, reklam süreklilik arz eder. E, reklama bir kere çıktınız, e, bir daha çıkmadığınız zaman işler yolunda gitseydi yıllardır aynı markalar televizyonlarda, e, yer işgal etmezlerdi herhalde. Kimsenin de sokağa atacak parası yoktur diye düşünüyorum. Tam aksine bir kere reklama çıkıp sonra kaybolduğunuzda insanlarda şöyle bir ya ne oldu bunlar bir çıktılar bir kayboldular, battılar mı gittiler mi gibi algılarında ve beyinlerinde, zihinlerinde bu tarz sorular, e, oluşuyor. Bu da hiç hiç, e, istemediğimiz markanın orta vadedeki imajını, güvenini, e, sarsan, e, algı oluyor. O yüzden reklamda süreklilik her zaman çok önemli. Ve dördüncüsü, sunacağınız teklif rakiplerinizin içerisinde müşteriye cazip mi? Makul bir şey mi sö-, sunuyorsunuz? Pahalı mı ucuz mu demiyorum. Bakın bunu karıştırmamak lazım. Ee, değer mi? Yani E, bu kampanya, bu fiyat, e, evet değer mi gibi bir değerleme yapmak lazım. Teklifiniz cazip mi? Hani Türkçe'de herhalde cazip kelimesi daha doğru. E, bu kampanya gerçekten rakiplerinizin teklifleri içerisinde cazip mi? E, benim ilgimi çekecek bir e, paket mi şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Ve özetlemek gerekirse iyi bir ürününüz varsa, kolay bulunup satın alma işlemlerini kolayca yapabiliyorsak, şirket yapınız, müşteri temsilcinizden tutun da teknik servis personelinize kadar herkes minimumda iki katı geri dönüşle karşılaşacağını bilerek hazırlarsa efendim ekranlarda sizin için hazır. T V'de, ulusalda bir kampanya yapabilirsiniz. Emin olun hiç pişman olmayacaksınız diyorum. Ve bir teşekkür de çok güzel bir emek verilmiş Markanı Ateşle diye. Buradaki emeği veren insanların bazılarını biliyorum. Türkiye'nin büyük marka potansiyeline inanan insanlar. O yüzden Markanı Ateşle kitabını tavsiye ediyorum. Markalaşma sürecindeki birçok başlıkta güzel analizler, yorumlar ve bilgiler var. İşinize yarayacaktır. Tekrar teşekkür ediyorum.